Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün her kazandığımda karakterimin menzili artacak. Piper'la başlamayı düşünüyorum ve Edgar'la sonlandıracağım. Biz maçları kazandıkça menzilimiz kısalacak. Bakalım challenge'ı tamamlayabilecek miyiz? Eğer videomuza like attıysanız hadi başlayalım. Ve bu videomuzun mesajı Gülşah Işık'tan gelmiş. Abi merak etme, kız takipçilerin yanında demiş. Sevgilerini göndermiş bize. Çok teşekkür ediyorum, seviliyorsun. Bu arada tur atlamamız için birinci olmamız lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Birinci olmadığımız maçlar tamamlanmış sayı... Oğlum sen kimsin? Ya sen nereden çıktın oyun başı şimdi? Aa! Tamam, sanırım bu challenge bizi birazcık uğraştıracak. Beni yine çukurda başlattı. Yanımda Buzz var. Bu sefer akıllandım. Kaçıyorum arkadaşlar buradan. Buradaki yükleri Buzz'a bırakacağım. Ben şöyle devam edeyim en iyisi. Burada da Brock varmış. Hadi bakalım. Bizi sıkıştıracaklar galiba yine. Tamam Buzz, sen şöyle bir git. Sana şöyle vurayım. Brock şuralarda bir yerde mi? Gitti mi? Yukarı. Bir dakika, o Brock buralarda bir yerdeydi. Evet Brock. Hop, seni şöyle bir alabilir miyim? Ha, Mortis'te ben aldım. Güzel. Bayağı bir eleme yapmış olduk oyun başında. İçeriye doğru şimdi olaylara devam edeceğim. Edgar'a doğru şöyle, Edgar atladı, kaçmayı tercih etti. Surge varmış. Surge'e bir tane vurduk. Surge'e bir tane daha şöyle vurabilir miyim? Surge. Aa, nasıl tutmadı o? Şöyle bir şey yapacağım. Aa, oha. Tamam tamam, sıkıntı yok. Surge galiba şanslı gününde. Arkada beni sıkıştırmaya gelen birilerini gördüm ben sanki. Evet, Micho'ymuş. Oo, Micho büyük sıkıntı. Şu ince tutturabilir miyim onu? Bu tarafta değil. Ne tarafta o zaman? Neyse, mermilerimi harc... Aa, orada birini gördüm ben. O ne yapıyor duvarın içinde? Şuralarda birileri var mı? Merhaba. Şurada. Ege şöyle vur. Aa, birini gördüm orada. Savaş var. Savaş var. Ed o Edgar'ı tutturdum. Çok iyi vurduk Edgar'a. Surge onları almaya gelme bence Surge. Bir tane vurdum. Bir tane daha vururum ama. Aa, ucuz atlattı. Rakiplerimizin nerede olduklarını biliyoruz. Bu arada Surge var ya, mermilerle resmen dans ediyor, öyle söyleyeyim. Surge üzerimize gelmekte kararlı mı bilmiyorum ama ben o mesafeyi korurum. Yaklaştırtmam seni ona göre. Ha, yukarıda Buzz'la Surge birbirlerine girdi. Ya ben Micho'nun olduğu bir oyunu nasıl kazanacağım hiçbir fikrim yok. Şöyle bir şeyler yapabilirim belki. Şöyle aksesuarımla beraber. O benim üstüme atlayacak ama benim muhtemelen buraya atlamam gerekecek Surge'un kucağına bu sefer. Şöyle bir şey yapsak vurur muyuz birilerini? Surge şu an yanımda değil mi? Evet, Surge şu an yanımda. Harika, harika, harika bir oyun. Gerçekten çok güzel oyun.
Bravo.
Supercell yine benim sabrımı sınıyor anlaşılan arkadaşlar. Mesela o Mortis dümdüz yürüyüp beni burada sıkıştırıp beni keserse ben gerçekten çıldırmak üzereyim. Yani kaçabileceğim hiçbir yer yok. Bu haritayı kim tasarladıysa Allah bildiği gibi yapsın. Mesela bak Lily, oyun başı gelme bak. Gerçekten telefonu paramparça ederim. Harbi diyorum, telefonu paramparça ederim artık, yeter ya Allah'ım.
Evet başlıyoruz, yanımızda Leon var. Allah'tan yüklere gitti, bizi almaya gelmedi. Aşağıda bir takım olaylar var. Burada bir Colt görüyorum ben. O Colt'u uzun süre göremeyeceğiz galiba. Güzel. İlk killimizi aldık. Hemen buradan uzaklaşıyorum şimdi. Çok uzadı. Gerçekten Piper'ın beni bu kadar zorlayacağını bilmiyordum. Gerçi beni Piper değil Supercell zorluyor birazcık. Burada bir Leon var. Leon. Leon'u aldık. Leon artık yok. Kit var mı? Kit. O kitten kaçılır. Ben o kitten kaçarım. Tamam, bu zaten klon. Kit şu an görünmez olup üstümüze doğru geliyor olabilir. Aha bir tane vurdum ona. Dynamike sen ne yapıyorsun? Ben şöyle bir kaçabilir miyim lütfen? Ya, ya burada birileri varsa onu ne yapacağız? Umarım yoktur diyorum. Dua etmekten başka şansım yok. Kit'in de üstüme atlamaması lazım da ben Kit'i nasıl birebir de alacağım oyun sonuna kalınca Piper'la. Evet, ben şu an bir mermilerimi fullleyeyim. Her ihtimal. Aa, Edgar aldı Kit'i. Evet, Edgar almak Kit almaktan daha sıkıntı ama şu an ona eminim. Şöyle bir tane Edgar'a vursam. Ha, Edgar mevzuya girdi. Bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana. Sakinim arkadaşlar, çıldırmayacağım. Yani önündeki kutuyu bile vuramıyorum. Daha ne kadar sakin kalabilirim bilemedim. Direkt şu ortaya doğru gideceğim ya. O Piper bizi gördü muhtemelen. Vurmayı dener mi? Ben ona vurmayı denersem ne olur? Ultini ne ara kastım birader sen oyun başı ya. Şöyle bir tane vurayım ben sana. Az daha bir tane daha vuruyorduk. Aksesuarla beraber çıkarsa yapıştıracağım yüzüne. Aa, kaza var orada. Uuu, fena kaçtı adam. O Piper bize vuracak belli. Şöyle. Oradan bir daha çıksana. Çıkarsana bir kafanı. Kafanı bir çıkarsana oradan. Akıllandı, çıkartmadı. Peki buralar ne alemde? Sana bir tane daha vurayım. Neyse ultimiz geldi. Güzel oldu. Şöyle bir aksesuar basıp. O abicim ben o kazenin üstüne gidemem ki ama ya. Piper sen nereye kaçtın? Aa, nasıl tutmadı? Hop, bu tutsun bari, bu tuttu. Güzel vurduk. Ultimi çok iyi kullanmam lazım. Karşıda kaza var, direkt üstüme uçabiliyor. Mermilerimi çok fazla harcamayayım. Sadece şöyle önüm temiz mi diye bakacağım. Buralar temiz. Şuralar da temiz gözüküyor. Aa, sen de sen ne yapıyorsun? Bir dakika, hop. Şöyle. Aa, nasıl kaçtı? Fena kaçtı. Şöyle bir tane daha vursak. Acaba onu şu an tek atabilir miyim aksesuarla beraber? Merak ediyorum. Bir de bu çalıların içinde biri var mı? Şuraya doğru biri var galiba. Aha da vurdum. Sen şurada falan mısın? Aha da vurdum. Oy, çok iyi vurdum. Surge. Surge o yükü alırken bir tane vurayım. Şurada mısın? Neredesin Surge? O benim üstüme gelirse canımı yakar ama. Oo, sen olmaz, sen olmaz, sen olmaz, sen olmaz. Son üç. Aynen, girin içeri, kapışın birbirinizle, girin. Çalının içinde durmakta fayda var şu an. Ha, girdiler, vallahi girdiler birbirlerine. Surge nerede? O Surge şurada. O Surge oradan çıkartmam. Ben çıkartmıyorum da o kendi çıkıyor çok rahat. Niye böyle oldu? Bir tane vurduk. Şöyle bir tane daha vurduk. Şöyle bir tane daha. Neredesin? Birader neredesin? Allah. Allah, çok kötü oldu. Bu aşırı kötü oldu. Hop. Şöyle bir ulti. Ya çok yakındım ama çok yakındım ya. Acaba oyun başı şu şeyle kapışmalı mıyım? İçimdeki ses diyor ki sakın kapışma, kafayı mı yedin? Ama bir diğer tarafımda diyor ki şimdi değilse ne zaman diyor. Ama o kaçtığı için kapışamıyoruz maalesef. Peki şu Alli ile dünyanın en kötü savaşını verebilir miyim acaba şu an? Şöyle bir tane... Oo, fena kaçtı bu da. Ya Edgar ama Edgar, Edgar. Şöyle bir tane vursam sana. Üstüme atlarken şöyle bir tane daha vursam. Aha, Edgar'ı indirdik. Güzel. Sen ama üstümüze gelme.
Az daha vuruyordum. Ve Shade'in hala bu civarlarda olması çok üzücü. Kendime uygun bir pozisyon oluşturmam gerekiyor. Buralarda Alli vardı. O yüzden çok yakında durmak istemiyorum buraya. Sanırım dışarıdan dürtmeye çalışacağım. Aha gördüm seni. İndir oğlum onu. altı yüklü bir Leon mu? Pardon, sekiz yüklü oldu. Umarım ultisi yoktur kardeşimizin. Ve o bütün karakterleri indiriyor gerçekten şu an. Evet, herkesi indirdin mi sen gerçekten? E nerede bu abimiz? Abimiz şu an şurada. Bir vurdum. Ben bunu alamam ki ya. Hiper şarjı var, ultisi var. Nasıl alayım ben bunu? Bir vurduk. İki vurduk. Şöyle bir şey yapacağız şimdi. Aynen kardeşim. Aynen aynen aynen. Dalga geç benimle. Kafayı yiyeceğim artık. Selam Bibi. Sana şöyle birazcık birazcık bir şeyler yapsam. Cordelius sana da şöyle bir şey yapabilir miyim? Bir dakika. Cord. Aa çok yakındı. Peki şöyle yapsam sen o kutuya vur bir tane daha. Aa kit var burada. Kit ne yapıyorsun? Hop. Bakın şimdi ne yapacağım. Kit öldürme beni sakın. Sakın öldürme beni. Görüşürüz. Kit'i de eledik. Şimdi bir yerden Cordelius bana şöyle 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 bir tane daha vursam. Şöyle öl artık. Şöyle. Oğlum öldürün artık onu, ne yapayım ya. Bir de gitti kill aldı ya adam oradan. Harika. O Cordelius'u ben şimdi indirmezsem o adam bana çok büyük dert olacak. Peki şurada birileri var mı? Şurada yok. Cordelius hala civarda dolaşıyor. Birazcık dürtükleyelim onu. Aksesuar da bastım. Aa çok kötü oldu, o da bastı aksesuarını. Hop vurdum. Cordelius ölmedi, diğeri öldü şaka gibi. Hop. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Cordelius yok öyle. Yok öyle kardeşim. Ultim gelebilir mi artık lütfen? Ultim gelebilir mi artık? Lütfen ultim gelebilir. Evet kardeşim sen kimsin? Nita'sın. Nita gel. Gel Nita gel. Kaçma Nita kaçma. Kaçma Nita, kaçamazsın zaten. Sen kimsin? Chester mı? Alacak mı beni? Tamam, ben sana uğraşmıyorum Chester ya. Ama o Chester galiba bizimle uğraşacak arkadaşlar. Oo Edgar var orada. Bir dakika, ben o savaşa dalarım. Ben o mevzuya girerim bu arada. Chester sana yükü almaya gelirken. Aynen Spike, indir oğlum onu. Spike bana değil Chester'a. Ama ben sana vururum Spike ona göre. Aa kaktüsün yanından. Uf var ya, çok klas vurdum adamı. Peki ya bu çalıların içinde birileri var mı? Aksesuar basalım şöyle bir. Kolta bir. Kolta iki. Güzel. Fenge bir. Fenge ikiyi şöyle atsak. Oğlum daha ne yapayım ben? Bu maçı kaybedersem var ya. Şimdi sen neredesin kardeşim? Ya şuralarda bir yerde. O adam burada değil mi ya? Uzakta bekleyelim en iyisi. Herhalde yukarıdadır diye düşünüyorum. Oo, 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 oo. Sakin ol genç adam. Şöyle bir deneyeceğiz şansımızı. Aynen. Bir tane daha. Harika. Aksesuarla beraber şöyle bir zorlasam. Oh be! Hele şükür ya. Ya yemin ediyorum kaç oyun attığımın farkında bile değilim. <laughs> Yani o kadar acayip oyunlar denk geldi. Görüyorsunuz, görmedikleriniz de var. Neyse ilk turu geçtik. Ben videoyu tamamlamış kadar oldum şu an. Hadi gelin şimdi menzilimizi birazcık daraltalım. Colette'le çok daha rahat edeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü içime giren karakterlere karşı bir şeyler yapabiliyorum en azından. Sutu tak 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 diye yaptık. Ah be, hasarımız yetmedi be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sutu'yu indirmişler. Ortada herhangi birisi var mı? Şöyle bir kontrol ediyoruz. Orta güvenli. Ortaya doğru gidebilirim artık. Aa, sen ne yapıyorsun kardeş? Bana doğru kaçsana sen.
Dur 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 dur. Hain pusu, hain pusu. Adam çok güzel yemledi bu arada. Ama bana karşı ne yapacaksın? Aa, nasıl olmaz o ya? Tamam, sakin oluyoruz, sakin oluyoruz. O savaşa girmem gerekiyor benim. Şöyle bir tane vursam güzel kaçtı. Başka Colette de var oyunda. Bu adam oyuncu galiba. Oynasın bakalım birazcık. Şöyle bir vurdum mu sana? Şöyle vurdum. Şöyle çok aşağıya attık. Bu adam aşağıya doğru kaçar bence. Aynen. Bir daha aşağı doğru. Hop şöyle. Aa, sen çok kaçıyorsun ama olmaz böyle. Olmaz kardeşim. Bu adamın yerini görüyoruz. Ama Colette'in hasarı yetmiyor ne yazık ki. Şöyle bir şey yapsam aynen sonunda öldün. Daha ne yapayım yani. Bu arada şurada birisi olabilir mi? Bir tane Colette'in yerini biliyorum. Sol taraftaydı. Aa, adamların ikisi de orada galiba. Bakın şimdi ona ne yapacağım ben. Abicim dünyanın en kötü Colette ultisi ya. Ama sen oraya geri gideceksin. Görüşürüz. Sen de artık uğraştırma beni kardeşim. Şu tarafta mısın? Neredesin? Bu tarafta mısın? Aynen oradasın. Şimdi de tam olarak şurada falansın. Ulti artık tutabilir mi? Neyse ki gerek kalmadı. Colette'le ilk maçımızda kazanıyoruz güzel bir şekilde. Ve şimdi de menzilimi küçültmek için Surge almaya karar verdim. Surge'ün menzili birazcık daha azdır. Ama harita çok açık olduğu için ben nasıl yük kasacağım onu bilmiyorum. Bir tane vuralım şöyle. Bas, senden kasmam lazım benim. Vallahi aşama kasmakta tek derdim. Şu Micho'yu sıkıştırmayalım. Tamam, sıkıştırmıyoruz galiba. Şu ortada durumlar ne alemde ona bir bakalım hemen. Buralar sakin gibi gözüküyor. Bir şöyle vurduk, bir şöyle vurduk, bir de ortaya vurduk. Boş gibi. Micho benim sana biraz daha vurmam lazım sanki ya. O bizim üstümüze gelecek bu arada. Şöyle aşama atladık. Tak diye kafana bir tane vurdum. Çok iyi. Shelly'den ultiyi yedik mi? Bence yedik. Şöyle, şöyle. Allah, çok kötü kaldık ya. Vallahi çok kötü kaldık. Tak tak. Şöyle bir tane daha. Tak. Tak, Shelly vardı burada en son. Tamam tamam tamam. Şansımız yokmuş. Diğer oyuna geçelim. Bu tur daha iyi bir oyun geçirmeyi tercih ediyorum. Daha doğrusu temenni ediyorum. Tamam Cordelius, sen de kapışmayacağım. Sen de kapışmayacağım kardeşim. Ama beni sal sen de. Şöyle bir adamla takım olacağım en başta. Canını fulllesin, bir tane daha vuracağım. Vallahi takım bile oluyorum şu anda. Hop şöyle bir yapalım. Hemen şöyle ultimizi de attık. Cordelius gel. Gel, bu görevi tamamlamak için sana ihtiyacım var. Takım oluyorum şu anda. Sana bir tane daha vuralım. Şöyle bir tane vuralım. <laughs> Adamı korkutmayacağım arkadaşlar. Öldürmeyeceğim, merak etmesin. Şöyle bir tane daha vuralım. Mesafeyi koruyorum, <laughs> adam beni direkt aşama atlıyor, çok iyi. Bir tane daha vuralım. Şöyle üçüncü aşama olalım. Canını fullesin. Hop bir tane daha vuruyoruz. Kral ya. Tamam, öldürmeyeceğim seni. Korkma korkma korkma. Öldürmeyeceğim. Bu arada burada fena. O ne? O ne? Allah'ım. Takımcı olursanız başınıza bunlar gelir arkadaşlar. Tamam, daha fazla takımcılık falan yok. Allah cezamızı verdi geçen tur, gördünüz. Stu gel oğlum bana doğru birazcık. Aynen aynen aynen. O Stu burayı yoklayacaktır arkadaşlar. Ben birazcık darlayacağım o adamı. Sen orada sıkışırsın ama benden sana söylemesi. Oo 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 reis. Reis sinirlendi. Reisin havasını aldılar aşağıda. Oğlum bana gelme öyle. O Kit bana gelir mi peki? Kit direkt ulti atacak muhtemelen ya. Şöyle bir şey yapmam lazım benim ona.
Hop diye vurdum bana ulti atmasın diye. Aha yukarı attı. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Görüşürüz Kit. Hop şöyle bir üçüncü aşamaya geçelim. Aşağıda Dynamike vardı, onu biliyorum. Şurada bir yerde olması lazım. Yani hala oradaysa. Şöyle içeride de bekleyebilirim. Aha burada birilerini gördüm, bir dakika. Siz orada kapışıyorsunuz şimdi ama burada da ben varım. Onu ne yapacağım? Oğlum o nasıl bir şey öyle? Şu adama bir ölmeyeyim ben iki dakika lütfen. Aksesuarımı basıp. Aa git. Git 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 git. Oğlum bir dur bir dur kardeş bir dur. Sanırım şu an şöyle bir şeyler yapmam gerekecek. Lütfen kafama penguen menguen gelmesin. Evet. Birazdan Kit'in kafasına uçmak üzereyim arkadaşlar. Kit'in kafaya doğru uçuyorum. Şöyle bir vuralım. O Kit ölsün artık orada. Kit ölüyor musun? Ölsene kardeşim. Kardeş bir öl lütfen. Tamam, dördüncü aşamamız da var şu an. Sakin olmamız gerekiyor. Bir tane vurduk. Şöyle bir ulti. İkinciyi de vuralım. Oh, bu oyunda birinci olduk. Gerçekten çok zor arkadaşlar ya. Acayip zor ama buna değiyor. Bu turda Frank'le oynamaya karar verdim. Menzilimizi birazcık daha küçültmüş olduk bu şekilde. Oyun başı bayağı da büyük bizlere kalacak gibi, severim. O bir dakika. Yükleri bize bırakmak istemeyenler var. Oo, şey vur şuna. Şey vur şuna. Hop hop. Allah hepsini aldım. Vallahi bir şeyler yaptık arkadaşlar orada. En son bir de ulti de gönderdik. Maksat düşmanımızın gözü korktu. El Primo sen bana dalmaya geliyorsan kardeşim yanlış bir hareket yapıyorsun. <laughs> Benden sana söylemesi. Hesaplaşmaya kaldım direkt. E çok iyi. Tek yapmam gereken burada böyle bekleyip rakibimin bana gelmesini beklemek. O Piper oyunundan sonra bu kadar rahat ilerliyoruz ya, aşırı hoşuma gidiyor. Gel gel. Gel Charlie gel. Gel güzel kardeşim gel. Ben senin halinden anlıyorum. Sen de benim halimden anla ama. Arkadaşımız anlaşılan işleri zorlaştıracak. Tamam ben beklerim. Bak şimdi gel, ben sana ne yapacağım. Gel yaklaş bir. Bir yaklaş. Azıcık daha yaklaş. Ha vurdu bize ya. Yani ben senin üstüne yürüsem sen ne yapabilirsin ki ya? E bir dakika bir de ben burada beklesem, senin şöyle üstüne doğru beklesem ne yapabilirsin? Nereye kaçacaksın? Ne yapacaksın? Bak şimdi bak bak bak. E E E daha daha ne yapacaksın? Bu tur menzilimizi birazcık daha kıstık ve Kenji ile oynuyoruz gördüğünüz gibi. Rahat bir galibiyet olacağını düşünüyorum. Kenji sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. Yüklerimizi güzel bir şekilde topladık. Edgar sen şöyle bir kaç bakayım. Oo, Edgar devam ediyor dalmaya. Hop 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 hop. Kardeşim senin o hiper şarjını ben boşa yemez miyim? Yerim tabii ki. Evet beyler bayanlar, kalanları alalım lütfen. Hank'e bak sen. Benim kalkanım var biliyorsun değil mi kardeşim? Hop bir de sen şöyle ulti multi atarsın diye sana şöyle bir hareket yapalım. Şöyle bir tane yersen şunu çok müteşekkir olurum. Oo, Grey'le tek tek kaldık. O adam oyun başı şu sağ taraftaydı. Muhtemelen yukarıdan gelecek şimdi. Aynen gördüm seni. Gel. Gel yaklaş. Zaten dokuz yüküm ben kardeşim. Ben zaten dokuz yüküm. Kardeş uzatma istersen. Ha ne dersin? Valla. Valla şöyle bir şey yapayım ben sana. Tamam onu da yemedin. Kralsın. Kralsın. Evet Gray onu bayağı bir zorbalamamı istiyor anlaşılan. Gel kardeşim gel. Sen çok uzattın bu işi. Bu iş burada bitsin artık. Şimdi mesafemi birazcık daha kıstım arkadaşlar. El Primo ile oynuyorum. Bu arada El Primo oynaması aşırı zevkli. Sürekli yumruk falan atıyor. Kutular da çok güzel alınıyor. Mesela Maple sen o kutuyu benim için alır mısın kardeşim? Vur bir tane daha. Hadi vur.
Yap abine bir güzellik. Tamam ben alayım. Ama sen şimdi naneyi yemedin mi? Uğraşacağım oğlum seninle. Uğraşacağım. Sen şöyle bir kaç bakayım. Düş onun ortasına. Aynen. Hop. Bakalım bizi kafesin içinde alabilecek mi? Alamadın. E o bir dakika bir dakika bir dakika. Sıkıntı işler sıkıntı işler fena sıkıntı. Hop şöyle bir kaçalım hemen. Ben kaçar. Ben şöyle uçar hatta. Anlaşılan işler birazcık sıkıntı olacak burada. Hank'in ultisi var, içine giremem. Aha hepsi burada toplandı. Hepsi burada toplandı, çok iyi. Kardeş sen kaçarken ben sana şöyle dokundurayım birazcık. Gel bana. Gel bana şöyle. Heh. Aa ölmedin mi sen? Yemin ediyorum adam öldü sandım ben, bırakıyordum. Bakın şimdi, bakın bakın, hareketi kesin. Hareketi kesin. Hareketi kesiyor musunuz? Hareketi kesin arkadaşlar. Hareketi şöyle bir... Ya ne güzel alacaktım ben seni ama sen niye kaçtın ki son anda ya? Neyse ben bu maçı sana buradan vermem kardeşim. <laughs> Ben seni buraya sokmam ona göre. Bunu sen de biliyorsun bence. Kafana şöyle hatta meteor falan düşüreyim ben senin, kendine gel. Tamam at şimdi önüme ultini. At önüme ultini, vur oradan bana. Aşağı doğru kaçıyor gibi yapıp yukarıdan geleceğim. İzleyin. Bak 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 nasıl da yedi ama nasıl da inandı hemen diğer taraftan <laughs> geleceğime. Ve şimdi son maçımıza geçiyoruz. Edgar'la oynuyoruz. Bulabildiğim en yakın menzilli savaşçı Edgar'dı arkadaşlar. Edgar'la değer zafer alırsak challenge'ımızı tamamlamış olacağız. Ultimle bir oyunlar yapabilirim. B B V S'de almam gerekiyor ya. Bence Allah'ım son anda oraya doğru gidesim mi geldi gerçekten? Kit beni alamaz. Kit'in nerede olduğunu da gördüm. Ben oraya girerim. Kit kardeş. Hiç kusura bakma. Vallahi alırım seni de. Şu çalıda birileri var anladığım kadarıyla. Oo, herkes birbirine girdi. Şu anda bir sıkıştırmacı yapıyorum. Edgar öldür Edgar'ı, helal oğlum sana. Beni öldürme oğlum, beni niye öldürüyorsun, ben seni korudum ya o kadar ya. Sakin olun lütfen. Brock sıkıntı bu arada, aksesuarıyla kaçabiliyor. Ona ne yapmak lazım bilemedim. Edgar'ı alacak. Bir dakika ben şöyle bir korkutayım onu. Kaç bakayım aksesuarını, hop seni de aldık. Aha bir tane daha Brock. Hemen bastık aksesuarımızı. Hop şöyle kaçtık. Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Vallahi güzel kaçtık arkadaşlar. Sen oradan geldin de ben buradan kaçarım ki. Şöyle hop zehirli buluttan da etkilenmeden. Ee kardeş. Bu beni hala görmemiş olabilir bu arada. Oralarda arıyor da olabilir. Bir dakika adamın beynini yaktık. Şu, aa, nereden gördüm be? Ee aksesuarım var şu an. Kalkanım var. Mermilerini harcattıktan sonra ben sana. Biliyorum onun da aksesuarı var. O yüzden arkadaşlar alan bayağı bir dar alana kadar bekleyeceğim. Hatta şöyle bir şuraya uçalım. Bir değişiklik olsun. Sen bize vur birazcık. Şöyle birazcık onunla oynay- oynamam gerekiyor. Aa bir dakika ben kalkanla girmemişim ki. Hop şöyle hemen bir kaçacağız arkadaşlar adam bassın diye. Şurada yukarıdan bir daha geleceğim. Sonra bir daha aşağıdan geleceğim. Şöyle o benim yukarıdan geldiğimi zannediyor. Sonra şuraya doğru gider gibi yapıyorum. Aşağılarda bekliyorum. Vallahi ulti de attı adam. Hop şöyle bir kaçar gibi yaptık. Şuradan bir daha kaçar gibi yapıyoruz. Artık yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Adamın bütün mermilerinden kaçıyorum şu anda. Kardeş. Benim artık ultim gelsin ya. Ultim şu anda geldi. Adamın üstüne atlıyorum. Vallahi adam da kaçıyor. E hangimiz öleceğiz? O bana vurdu, ben ona vuramadım. Ya. Ya ben gerçekten kalkanla girdiğimi zannediyorum. Ulti yenilemeyle girmişim ben sabahtan beri. Az önceki maç çok rahat birinci olurdum, ben sabahtan beri kalkansız oynuyormuşum. Maçın sonunda fark etmem üzdü. Şurada bir kit vardı bu arada. Kitle kapışacağız gibi duruyor şu an. Ama ben burada Shelly de beni sıkıştırırsa olmaz.
Aynen Edgar gel. Ben sizi şöyle bir alayım. Ben şöyle bir kaçayım ya. Ama vallahi şöyle bir kaçayım. Oyunda Shelly'lerin olması birazcık üzücü. Galibiyeti zorlaştıracaktır. Şu kiti en başta bir almam lazım ona. Gel oğlum bana. Yürü bana doğru. Yürü bana doğru. Gel ben buradayım. Yürü birazcık daha bana doğru gel. Hadi oğlum. Sen bana doğru geleceksin. Ben biliyorum. Sen geleceksin bana. Evet. Hadi gel. Gel gir çalıya. Çalıya gir. Üstüne ulti attığım anda benim üstüme ulti atacak. Beraber öleceğiz. O yüzden sakin olmam lazım. Acaba o adam beni görmeden şöyle şuraya girsem. Aha görmedi galiba. Güzel. Oo, kit kill aldı. Bir dakika, ultin yokken ben şöyle bir seni şöyle bir sıkıştırayım. O yükler sanırım Shelly'e kalacak ama yapabileceğim bir şey yok o konuda. Şu anlık tek yapmam gereken ultimi beklemek. Aha, aşağıdaki adamı gördüm. Aşağıda Buzz var. Hmm. Şöyle bir şey yapacağım ben. Evet, kendimi korumaya aldım ama bu oyun bayağı zor. Arkadaşlar oyun acayip zor. Buzz'a bak, bir de takım oluyor ya. Sanırım şöyle uçmakta fayda var. Hop şöyle kalkan, hop şöyle bir ulti. Şöyle. Evet. Gerçekten takım oldukları için yapabileceğim bir şey yoktu. Tekrardan deniyorum. Burada Edgar kardeşimiz var. Onunla bir kapışalım ya. Şöyle bir kalkanımızı da basalım. Vallahi ben onu atladım, o başka yere atladı. Sağlık olsun. Umarım karşılaşırız başka bir yerde. Bir dakika, yukarıda ben A F K birini mi gördüm? En sevdiğim. En sevdiğim. Sen gel bakayım şöyle. Bir tane daha da yükü varmış. Oo çok iyi oldu. Mortis kaçar mısın bana? Oo takımcılık. Takımcılık diyorsunuz. Bir dakika. Edgar al onu. Edgar'ın üstüne doğru gideyim ben ya. Nasıl sattı ama takım arkadaşını? <laughs> Oo yukarıda olay olacak. Bu adam bana doğru gelecek bence ister istemez. Hatta birazcık onu dürtsek mi ya? Umarım ölmeyiz. Şöyle umarım. Aynen aldık onu da. Güzel oldu. Sol üstte Kenji vardı yanlış görmediysem. O da mecburen bize doğru gelecek. O yüzden bekleyelim. Bakalım Kenji o çalıda mıymış yoksa yanlış mı görmüşüm? Birazdan aynen aynen kardeşim. Şöyle kalkanımı bastım ben. Görüşürüz Kenji. Sana da diğer oyunda bol şans. Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Surge var. Girin birbirinize. Fang sıkıntı çar. Fang harbiden sıkıntı çar. Şöyle bir şeyler yapmam gerekiyor benim. Onu da aldık, hesaplaşmaya kalıyoruz. Ben o yükleri alırım. Ben o yükleri alırım. Benim on yüküm var, senin dört yükün var. Bence ben kazanırım kardeşim. Ama yine de gel bir kapışalım <laughs> istiyorsan. Adam da kabullendi zaten ve güzel oynadık. Nihayet birinci olduk. Ve challenge'ımızda gördüğünüz gibi burada noktalıyoruz. Gerçekten çok zorlandım ama değdi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.